Evet, hava, toprak, su ve ağaç. Ateş de var. Ateş her şeyi yakar. Ama önemli olan içindeki potansiyelin yakılması. O enerji yakılacak ki, o potansiyel yanacak ki bir enerji açığa çıkacak. Evet, şimdi bu kodlamaya şu an Instagram'da canlı yayında kalanlara hediye ediyorum. Ve şu an canlı yayında bu kodlamayı alacaksın. Topraklanacaksın. Topraklandığın an bedenin ve ruhun titreşime geçecek. Tabii ki bu titreşim sonrasında da bedeninde, ruhunda bir heves, bir ilham, bir uyanış olacak. Evet, ben önce toprak, sonra ağaç. Şimdi bu kodlamayı yapacağım size. Evet, doğanın güzelliğini hiç kaçırmayın diyorum gerçekten. Şu an ateş olarak da güneşi, bakın karşımdaki güneşi ateş elementi olarak da size onu gösteriyorum. Evet, işte baktığın zaman güneşe ateş elementi, su elementi, toprak ve ağaç elementi. Evet, çok güzel. Bizi bir sürpriz var karşıladı. Ee, şu çiçeğin de güzelliğine bakar mısınız? Topraktan geldik, toprağa gideceğiz ama toprak bizim zenginliğimiz. Bakın toprağın içindeki, topraktan gelen şu güzelliğe bakın. Rabbim neler yaratıyor bu dünyada. Eğer böyle bir yaratıcıya böyle güzellikler ve senin yaratılmış bir varlık olarak, mucize ötesi bir varlık olarak yapabileceklerini düşündüğümde inanılmaz şeyler geliyor aklıma. İnanılmaz. Ama birisinin bunu tetiklemesi lazım. Senin etrafında seni tetikleyen bir kimse yok ise işte o zaman kendini çok yalnız hissedebilirsin. Ama hayatında senin enerjini tetikleyen, titreşim getiren bir varlık, bir insan var ise çok başka boyutlara geçebilirsin. Evet, senin en büyük titreşim kaynağın Rabbin olmalı. Oradan almış olduğun güçle sen her şeye elini uzatabilirsin. Onu hissedebilirsin. Evet, şu an benim içinde bulunduğum durum gibi biraz yaklaştığı zaman göreceksiniz. Bakın o kadar güzel ki rengi, içindeki polenleri mor renkte. Evet, ben şimdi kolyemi de kodlayacağım burada.
Evet, sizler de anka kolyeniz, bilekliğiniz var ise şu an ekranda, ekranın üzerine koyarak kodlayabilirsiniz. Evet, güzelliklere ulaşan ol, güzelliklere dokunan ol. Evet, biraz kamera yaklaşırsa şu topraklanma anını ona göstermek istiyorum. Gelsin şöyle. Evet, güzellikleri bir arada görebiliyorsunuz değil mi sevgili Ankalar? Anka kolyesi, toprak ve bu çiçeğin güzelliği. Evet, yüzük ve kodlamamızın ana kodlamamız bileklik. Evet, şu an bilekliğe de kodluyorum. Evet, sizin de bilekliklerinize kodlayacağım. Şu an tüm bilekliği olanlar da ekrana bilekliklerini koyabilirler ve bu güncellemeyi alırlar. Evet, bolluğa, berekete, en güzel, en değerli ilişkilere kodlandım. Evet, toprağı hissetmek. Şu an toprağın içindeki tüm zengin mineralleri, bolluğu, bereketi avuçlarımdan bedenime doğru çekiyorum. Hücrelerimi onun en güzel, en yüce, Allah'ımın tarafından ona nakşedilen, ona verilen zenginliği, nasibimi topraktan alıyorum. Evet, şu an canlı yayında olan herkes dikkatle burayı dinlesinler. Sizler de bu canlı yayına iştirak ederek bolluğu, bereketi şu an elinizi ekrana koyarak bedeninize çekin, ruhunuza çekin. Evet, lütfen bu canlı yayınların paylaşımlarını da beğenmeyi, yorumlamayı, kaydetmeyi unutmayın. Bu da mühürleme olacak çünkü. Evet. Nefes al. Her nefeste bolluğu, bereketi hücrelerime çekerim. Her nefeste güzellikleri fark ederim. Evet sevgili Ankalar, en önemli konu bu. Bu taşı, toprağı, bu güzellikleri, bu ağacı, bu gökyüzü, bu güneşi eğer sen keşfedememişsen, eğer gözlerin kapalı, ruhun kapalıysa, ruhun ve bedenin birbirine dengede değilse lütfen yorumlara yaz. Lütfen geri dönüş bildir. Üzerindeki bu ölü toprağını kaldırmak istiyorum.
İçindeki potansiyeli ortaya çıkarmak. Geçmişinle seni barıştırmak istiyorum. Atalarından gelen veya senin oluşturduğun, bizzat senin oluşturduğun o sıkıntılı süreci artık rahatlattırmak istiyorum. Evet, yorumlara yazabilirsin ama ücretsiz WhatsApp grubuna da şu an birazdan program sonrası Instagram profilindeki linkten ücretsiz grup linkine giriş yapıp dahil olabilirsin. Evet. Evet. Toprak. Evet, şimdi bu güzelliği buradan başka bir güzelliğe geçeceğim. Ağaca. Bakın karşımda bir çınar ağacı var. Ulu bir çınar ağacı ve bu çınar ağacının gövdesine dokunacağım. Ben şimdi daha genç bir ağaca ulaşacağım. Çünkü gençlik aşısını kodlayacağım. Evet, beni takip edin yavaş yavaş. Hemen bu ağacın arkasında genç bir çam ağacı var. Ve orada kodlama yapacağız. Yüzüğümü ağacın gövdesine koyacağım. Kolyemi koyacağım. Bilekliğimi dokunacağım. Evet, umarım senin de bir gün bilekliğin olacak. Bir kolyen olacak ve sen de kodlamalarını güncel olarak canlı yayınlarda yapacaksın. Evet, ben bu çam ağacını seçiyorum. Evet. yedi bir bir yedi ve gördüğün gibi bu yüzüğümün üzerinde Yüce Allah'ın doksan dokuz ismi var. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Vedud, Ya Mütekebbir. Evet, doksan dokuz isim. Ve şimdi Allah'ın izniyle bu ağacın kökleri dünyanın her yerine bağlı. Kökler birbirine bağlı. Evreni, yeryüzünü sarıyor. Ve gökyüzünden yağmuru aşağıya indirecek bir iklim yaratıyor. Evet, sen de kendi iklimini yaratan ol.
Çünkü sende çok güçlü bir aura var. Sadece keşfedilmemiş, açığa çıkartılmamış bir aura. İnan ol, sen yeter ki seç. O auranı ortaya çıkaralım. Etrafa o parlak enerjini sen de yayan ol, saçan ol. Evet, hazırsan bir titreşim yaratalım ve o titreşim sende bir farklılık yaratsın. Topraklan ve titreşimi ruhunda, bedeninde hisset. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah'ım, yeryüzündeki tüm kudretli kıldıkların, tüm sevdiklerin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle bizlere, onlara vermiş olduğun kıymetten bir nebze de olsa bize ilet. Bizi o güzel makamına kabul et. Beni ve takip edenlerimi, frekansımızın içinde olan, kalbi güzel olan, niyeti güzel olan, alma verme dengesine uyan, büyüklerine saygılı, küçüklerine sevgili olan, senin yolunda, senin ipine sarılmış olan tüm insanların kalplerinde huzur, bedenlerinde güç, ruhunda sükunet ve ilham kaynaklarını aç. Onlara benim bilip bilmediğim, nasip ettiğin her şeyi bu yaşam döngüsü içerisinde sun. Ve bana ulaşan, benden destek isteyen, içindeki sıkıntıları gidermek isteyen, bu videoyu dinleyen herkese o seçimi yaptır. O farkındalığı kazandır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Kul huvallahu ahad. Allahü's samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu an canlı yayını izleyen herkes ellerini ekrana koysun, yüzüğe ve bilekliğe dokunsun ve bu ihtişamlı ana ortak olsun. Durdurulamaz olacaksın. Başaran olacaksın. Güçlü olacaksın. Cesur olacaksın. İçindeki bilinmeyeni ortaya çıkartacaksın. İçindeki bilinmeyen gerçek kimliğini arayıp bulacaksın. Evet, sana dert olmuş tüm sözleri, tüm düşünceleri, sana gönderilmiş tüm negatif enerjileri, musallatları, büyüleri, hepsini açığa çıkaran ol. Ve hepsinden defi bela kurtulan ol. Kodlandın, mühürlendin, nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Evet, şimdi bu çalışmaya katılmış olan herkesi yorumlara davet ediyorum. Beğeni, yorum, kaydet ve arkadaşlarını etiketleyerek kendi üzerlerindeki bu titreşimi mühürlesinler. Kodlandın, mühürlendin. Evet, tekrar görüşmek üzere. Tekrar çalışmalara beklemek bekliyorum. Ücretsiz WhatsApp grupları için Instagram profilimden Murat Başaran Akademi sayfasından ulaşabilirsin. Kodlandın, mühürlendin.